Borsa İstanbul tarafında aslında son 1,5 haftadır gerçekten çok güzel bir dipten dönüş hareketi gördük. Özellikle de böyle detaylara baktığımızda aslında bizim iş dinamiklerimizden ziyade Trump'ın zaferiyle birlikte başlayan seçim zaferinin ertesi günü başlayan bir yükseliş ve burada bu arada da enflasyon raporunda yani çok sert olmaması, enflasyonun bu sene sonunu 44'ler civarında kapatacağı beklentisi ve burada <clears throat> son artık Aralık ayında ki toplantıda bir sembolik de olsa bir faiz indirimine gidilebileceği beklentisi. Yani şu an bu çok düşük bir olasılık olmakla birlikte Aralık ve Ocak ayında sarkan, yani bu iki aydan birinde bir faiz indiriminin olacağı yönündeki beklentiler burada satın alınıyor. Şimdi düşerken yani çok böyle olumlu haberlere rağmen biz düşmüştük. Not arttırımlarını gördük vesaire. Birçok konuya rağmen piyasalarda genelde hep bakmak istediği açıdan bizim piyasamız aslında bakmaya çalıştı. Eylül ve Ekim aylarında enflasyonun yüksek gelmesi mesela burada her şeyin önüne geçti. Ve son zamanlarda Seda bizim hep konuştuğumuz çok kritik, stratejik bir kelime vardı. Burada endekste bu kadar yaşanan gelişmelerin ardından biz neden olacağını adını koyamadığımız bir sebeple birlikte bir pozitif uyuşmazlık olduğunun altını çiziyorduk endekste. Ve bu pozitif uyuşmazlık biraz sonra grafiğe de yansıtacağız. Onu göreceğiz. Pozitif uyuşmazlığa girdiğiniz an artık ne olursa olsun o hisse içinde olabilir, endeks içinde olabilir. Bir bilemediğimiz bir sebeple birlikte orada bir yükselişin başlayacağını, bir trendin tekrar dönüşe, alçalan trendin dönüşe geçeceğinin bir sinyali olarak biz ilk işareti olarak algıladığımızı söylüyorduk. Nitekim biz bunu çok net olarak gördük. Bu pozitif uyuşmazlığı ve endeksi 9500 sınırına kadar taşıdı.
Bu yaklaşım. Şu an için baktığımızda aslında gündem tarafında çok böyle yani piyasayı döndürebilecek böyle çok güçlü bir haber akışı aslında yok. Onu söyleyeyim. Burada bir iyimserlik başladı. Örnek veriyorum, Perşembe günü bizim Merkez Bankası'nın toplantısı var. Oradan bir şey çıkmayacak büyük bir ihtimalle. Ama sonuç itibariyle bir oradan gelebilecek küçük de olsa bir mesaj piyasalar tarafından çok olumlu algılanabilir ve yükselişi artık daha da tetikleyebilir. Yani düşerken çok kolay düşüyoruz ama yükselirken de böyle çok yükselişi yani direkt etkilemeyeceğini bilmemize rağmen artık piyasa çok küçük haberlere dahi çok duyarlı oluyor ve bir anda tepki verebiliyor. O yüzden şu anda bu yükseliş sürecine girmiş olmamız aslında büyük bir avantaj. Önemli olan buradan bizim çıkmamamız. Bu durumu koruyabildiğimiz, mevcut durumu koruyabildiğimiz sürece zaten borsa tarafında yükseliş sene sonuna kadar yani 10.000 ve koşullar beklendiği gibi giderse 11 binlere doğru da bir yükselişi görmemiz mümkün olabilir. O yüzden bunun altyapısı aslında var, görüyoruz. O pozitif uyuşmazlık bize bu yöndeki ilk, yani bir senaryonun gerçekleşeceğini zaten çok önceden işaretini vermişti. Bundan sonraki süreçte de kritik yerlerin altına gelinmediği sürece artık burada dışarıdan gelecek haber akışları Amerika tarafından ya da bu savaşın olduğu bölgelerden gelecek haber akışları hep piyasayı mesela olumlu haber akışları çok fazla etkiler. Onu söyleyeyim. Yani zaten mevcut savaş zaten devam ediyor. Orada bir anormal bir durum yok piyasayı etkileyecek. Ama savaşın sonlanmasına yönelik en ufak bir haber akışı dahi bizim piyasalarımızda çok ciddi büyük bir etki yaratacağını düşünüyorum. O gözle görmekte fayda var. Şu an için dediğim gibi ben biraz daha bu iyimserliğin biraz daha buralarda kalmamız durumunda daha yeni zirve seviyelerine doğru evrilebileceğini düşünüyorum. Yani 9000 800 10.000 aralığına kadar aslında bu yükseliş bizi çok rahatlıkla taşıyabilir diye düşünüyorum. Bunu biraz izlemeye gayret edeceğiz. Ama dediğim gibi şu anda bir trend dönüşünü biz zaten her halükarda görüyoruz. İnşallah olumlu yönde bu beklentilerimiz gerçekleşir diye düşünüyorum.
Peki.